Pek çok noktada 20'den fazla branşta haftanın 6 günü bilgi evleri ve kurs merkezlerimizle Afyonkarahisar'ın sosyo-kültürel yaşamına katkı sağlıyoruz. Gençler için bilgi evleri, kadınlar için de kurs merkezlerimizde tamamen ücretsiz verilen hizmetleri sizin için yerinde görüntüleyeceğiz.
Bilgi evimizden çok memnunuz. Pandemi sonrası çok çok verimli oldu. Bir şeyler öğrenmenin yanında deşarj oluyoruz. Birbirimize sohbet ederken iyi hissediyoruz. Buradan çok iyi ayrılıyoruz.
Sanat öğreniyoruz burada. Elimizden geldiğince hocamın da yardımları sayesinde gerek belediyemizin gerek de halk eğitimin desteğiyle oldukça güzel çalışmalar yapıyoruz.
Hem gençlerimizi hem de kadınlarımızı destekleyici çalışmalar kapsamında hizmet veren bilgi evlerimiz ve kurs merkezlerimiz boş zamanlarını en iyi şekilde değerlendirmek isteyenlerin uğrak noktası. Kanlıca Bilgi Evi de o noktalardan biri. Hanımlar burada çeşitli branşlarda düzenlenen kurslara katılarak hem meslek sahibi oluyor hem de ev ekonomilerine katkı sağlıyor. Bilgi evleri ve kurs merkezlerimizin kapıları 7'den 70'e herkese açık. Spordan sanata, eğitimden teknolojiye, farklı aktivitelerin içinde yer almak, hobi edinmek istiyorsanız hiçbir ücret ödemeden zamanınızı burada değerlendirebilirsiniz.
Ben çok memnunum. Yani buraya geldim, iyi oldu. Hem psikolojikmen rahatız. Arkadaşlar da çok iyi. Öğreniyoruz da güzel yani.
Gerçekten çok güzel. Ortam çok güzel. Memnunuz. Ben bir aydır gelemiyorum ama can atıyordum, geldim.
Hocamız çok iyi maşallah. Hiç bir dediğimizi iki etmeyi hemen ediveriyor çok şükür. Hemen yetişiyor. Allah razı olsun hepinizden de.